Güzel arkadaşlar. Sen ne dersen de.
Kendimi buluyorum o şiirde.
Kameraya mı bakacağız? Akşam da kameraya bakıyorduk. Bir de millete bakalım.
Kafana göre takıl ya.
Rahatına bak sen. Ben bu cezayı yatarım diyorum. Sen ne dersen de. Elestü denince verdiğim sözü tutarım diyorum. Sen ne dersen de. Aldırma sen konu komşu sözüne. Kıyamette kimse bakmaz yüzüne. Diken olup zalimlerin gözüne batarım diyorum. Sen ne dersen de. Kimse tapınmasın çağdaş putlara, mala, mülke, yatlara ve katlara. Tek başına kalsam bu nemrutlara yeterim diyorum. Sen ne dersen de. Yaşamak bir yanda, ölüm bir yanda. Görüyorum mert kalmamış meydanda. Dadaloğlu'dan da, Köroğlu'dan da beterim diyorum. Sen ne dersen de. Hapis cezasından korkarsa bu dil, ta kökünden kopsun. Dil benim değil. Bu çöplükte horoz benim. İyi bil. Öterim diyorum. Sen ne dersen de. Burası öz yurdum, yabancı yer mi? Osman Saraç dönüp pişmanım der mi? Zalimin başına bir şarjör mermi atarım diyorum. Sen ne dersen de.
Bravo. Çok güzel. Çok güzel.